Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, B K M Avrupa'nın en büyük kitapçısına geldik arkadaşlar ve şimdi kitap seçiyoruz.
Kanalımıza hoş geldiniz. B K M kitaba geldik. Evet. B K M kitaba.
Ben şuradan iki tane kitap seçtim. Şimdi seçmeye devam ediyoruz. Hadi gelin.
Ben de devam ediyorum arkadaşlar. Güzel bir şey bulacağım. Arkadaşlar ben şöyle iki tane kitap beğendim. Ee, biri, birisi bu. Birisi de Heidi. Ama şimdi onların fiyatına bakacağım. Hangisi daha, yani hangisi daha uygunsa onu almayı düşünüyorum.
Arkadaşlar biz de daha kitap seçiyoruz ve üç al iki öde kampanyası varmış. Yani güzel bir şey. Nihal, karşı tarafta Yunus Emre'yi anlatan kitaplar falan var. Aa, beş lira.
İkisi de beş lira.
Haydi.
Hangisini alayım?
Arkadaşlar şimdi sizinle geziyorum. Bu sefer de ben aldım kamerayı. Vallahi geziyoruz, öyle kitaplar falan bulmaya çalışıyorum. Saftirik serisi vardı. Onu hiçbir öğretmen önermiyor. Ben de zaten almayı istemiyorum onları. Şurada güzel bir kitap buldum ama bilmiyorum açıkçası arkadaşlar.
Arkadaşlar seçtim, bunu aldım. İkisi de beş liraydı. Ve ben maceralı şeyleri daha çok sevdiğim için ve Heidi'yi de izlediğim için ve çoğu bölümünde bildiğim için e, Gulliver'in gezilerini e, aldım arkadaşlar. beş liraydı, aldım yani. E, kaç sayfa hemen ona bakıyorum. E, altmış beş sayfaymış. Alacağım yani bunu. Çok güzel gözüküyor çünkü. Yani beğendim ve alacağım. Arkadaşlar şöyle bir kitap buldum. Levent e, Troya hazinelerin peşindeymiş. Şimdi onu bir okutturacağım. Kaç liraymış merak ettim. Çünkü belki bunu da alabilirim. Bu da uygun fiyatlıysa. Yani çünkü daha fazla sayfalı, daha fazla okuyabilirim. Arkadaşlar yirmi dokuz otuz liraymış ve almayacağım. Arkadaşlar ben hala arıyorum. Ne olur ne olmaz daha çok sevdiğim bir kitabı bulurum diye. Belki onu alırım diye. Arkadaşlar macera adası buldum ama çok maceralı bir şey olarak düşünmedim. Almadım daha doğrusu, istemedim. Arkadaşlar ben Sevim Ak'ın biraz kitaplarını arıyorum. Sevim Ak kitapları. Onlar da çok güzel oluyor. Onları arıyorum ama bulamazsam yani bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir kitap buldum. Bir tane kalmış o kitaptan. Yalnız annem ona güzel falan diyor. Onu alabilirim. <laughs> Bilmiyorum. Şimdi bir sürü kitaplar seçtik. Bu arada maskemi de çıkarmıyorum çünkü çok az kalabalık bir yerde değil burası. Evet, böyle kitaplar falan var. Siz de azıcık gezmiş olunuz bizimle. Burada kardeşim Leventlere falan bakıyor. Evet, Leventlere falan bakıyor. Azıcık da ben alayım Nihal. Kamerayı azıcık da ben alıyorum. Evet.
Geziyoruz böyle.
Arkadaşlar bir de bunu, bir de bunu alacağız arkadaşlar. Ee, çilekli dondurma alacağız arkadaşlar. Sevin bakın kitabı. Arkadaşlar biz kitaplarımızı aldık.
Arkadaşlar şöyle e, kardeşim ve benim kitaplarımı şimdi size gösterelim.
Ee, evet ben iki tane aldım.
E, arkadaşlar burada bir kampanya vardı. Şimdi kardeşim göstersin.
Bunu aldım.
Çilekli dondurma.
Ee, bir de bunu aldım arkadaşlar.
Şu. Evet, Gulliver'in Gezileri. Şimdi sen getir onları bana. Arkadaşlar ben Koşmak İstiyorum adlı bir kitap aldım. Kiraz Ağacı adlı bir kitap aldım. Bu ve çok öneriliyordu. Bir de Limon Kütüphanesi de çok öneriliyordu. Şu Kiraz Ağacı ve Limon Kütüphanesi müthiş derecede çok öneriliyor arkadaşlar. Daha okumadım ama ben de size önerebilirim.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Daha sonra belki yeni kitaplık turu gelebilir ama belki diyoruz.
Evet.
Görüşürüz.
Onun sorusu çok var. Bay bay.